Merhabalar, ben Cemal Aldemir. 2022 Aralık ayında Bostanlı'daki ofisimizi açtık ve Dialog ailesine katıldık. Dialog Prime olarak danışman arkadaşlarımıza başarılar diliyorum.
Merhabalar, ben Zeynep Barlas. Dialog Prime Gayrimenkul'de ofis yöneticisi olarak çalışıyorum. Ofisin içerisindeki yönetim alanında birçok anlamda koordine olmaya çalışıyoruz arkadaşlarla beraber. Yeni başlayan arkadaşlara da öncülük etmeye çalışıyorum. Onların gelişimi ve profesyonelce ilerleyebilmeleri için yanlarında oluyoruz ve onlara sonsuz bir şekilde destek sağlıyoruz. Hep birlikte inşallah güzel işler yapmaya devam edeceğiz.
Ben Şenol Uygur. Dialog Prime Gayrimenkul Danışmanı olarak görev yapmaktayım. Dialog ailesine 2023 yılının başlarında başladım. 15 sene önce kurumsal firmalarda başladığım bu gayrimenkul mesleğini seçtikten sonra bölgesel olarak da 3 yol Çeşme arasındaki bölgeyi ağırlıklı olarak çalışmaktayım. Bunun yanı sıra İzmir'in değişik yörelerinden de müşterilerimin portföylerine hizmet vermeye çalışıyorum. Sadece İzmir'le sınırlı kalmayıp Türkiye'nin diğer illerinde de gayrimenkulleri olan müşterilerime hizmet verebiliyorum.
Candan Özlü, 22 yıldır bu sektördeyim. Öncelik ağırlığım Mavişehir, Atakent, Karşıyaka bölgedir. İzmir içi ve çevreleri, Türkiye geneli olarak da konut olarak hizmet vermekteyim.
Ayten Kara, daha önce İstanbul'da gayrimenkul danışmanlığı üzerine çalıştım. 2023'ün başından itibaren de Bostanlı Dialog Prime Gayrimenkul Ofisi'nde gayrimenkul danışmanlığı olarak görev yapıyorum. Bölgem Karşıyaka, Çiğli ve Seferihisar bölgelerinde konut çalışıyorum.
Merhabalar, Berna Binoğlu ben. Dialog Prime Gayrimenkul'de gayrimenkul danışmanı olarak çalışıyorum. İzmir ve çevresinde ticari ve lüks konut alanında çalışmalar yürütüyorum.
Merhaba, ben Elif Yaldız. Uzun süredir emlak sektörünün içinde ve ilgiliyim. Artık Dialog Prime gayrimenkul çatısı altında daha profesyonel ve daha kurumsal bir şekilde hizmet vermeye karar verdim. Çalıştığım bölge İzmir Üçyol Hatay bölgesi. Ağırlıklı olarak konut üzerine çalışıyorum.
Merhaba, ben Sultan Ekin. Mesleki eğitim ve danışmanlık firmam var. MYK seviye 5 sorumlu emlak danışmanlığı ve birçok alanda mesleki yeterlilik sınavlarını yapmaktayım. Dialog Prime ailesine yeni katıldım. Yaklaşık bir ay oldu. Burada da arsa ve arazi üzerine çalışmaktayım.
Ben Tayfur Bozkurt. 10 yıldır ticaretle uğraşmaktayım. Ticarete aşık bir insanım. Son 3 yıldır gayrimenkul sektöründeyim. Aynı zamanda yazar şairim. Dialog Prime'a yeni katıldım. Gayrimenkul sektöründe de arsa ve lüks konut üzerine çalışmaktayım.
Merhabalar, ben Onur Özkan. Dialog Prime Gayrimenkul'de gayrimenkul danışmanlığı yapıyorum. 13 yıldır ticaretle uğraşıyorum. İzmir'de, Bayraklı'da, Balçova, Narlıdere, Güzelbahçe ve Alaçatı'da çeşitli sektörlerde işletme sahipliği yaptım. Bazılarını hala devam ediyorum. Fakat son 6-7 aydır Prime Office'le beraber bütün yoğunluğumu gayrimenkul sektörüne yoğunlaştırdım. Genelde lüks konut çalışıyorum. Bunun için bir yatırım yaptım. Bir drone aldım. Drone sertifikam var. Pilot sertifikam var. Tüm portföylerimiz hepinize açık. Umarım güzel bir gelecek bizi bekliyor Diyalog çatısı altında. Bizimle diyalogta kalın.